Bu bizim zamanımız. Bu saate dair başlıca haberlerle Katerina Nesterenko stüdyoda. Rusya'nın Çerkassi bölgesine gece düzenlediği bombardımanlarda 4 kişi yaralandı. Ukrayna Acil Durumlar Servisi'nin bildirdiğine göre düşman saldırıda vurucu, insansız hava araçları kullandı. Konutlar, arabalar, özel işletmeler ve garajlar yandı. Nükleer santral ve araçlar hasar aldı. Ekipler tüm yangınları söndürdü ve 3 kişiyi kurtardı. Onlar tıbbi kuruluşlara hastaneye kaldırıldı. Olay yerinde acil servis psikologları çalışmalarını sürdürdü. Dnipropetrovsk bölgesinde yas, Rusya'nın Ternevka'ya insansız hava aracı saldırısında ölenler anılıyor. Hatırlatmak isterim ki dün orada 16 kişi hayatını kaybetti. Saldırılardan birinin merkez üssü bir servis otobüsüydü. İnsanlar evlerine dönerken insansız hava araçlarıyla saldırıya uğradılar. Ukrayna Savunma Bakanı Danışmanı Sergey Beskrestov'un bildirdiğine göre Rus işgalciler hedefin sivil olduğunu görüp tanıdılar ancak yine de bilinçli olarak saldırı yapma kararı aldılar. Bugün de Ternevka yeniden Rusların saldırısına uğradı. İnsansız hava araçlarıyla saldırdılar. Saldırılar sonucunda idari bina alev aldı. Rusya, Ukrayna'nın sivil demiryolu altyapısına yönelik saldırılarını sürdürüyor. Bu, Toplum ve Bölgelerin Gelişimi Bakanlığı tarafından açıklandı. Bakanlığın verilerine göre bu sabah düşman Ukrzaliznytsia tesislerine bir saldırı daha düzenledi. Rusya, Zaporijya'da istasyonda bulunan bir lokomotife İHA gönderdi. Lokomotif ekibi saldırı anında sığınaktaydı. Kimse zarar görmedi. Demiryolu, yolcu, insani yardım ve ekonomi için hayati öneme sahip yüklerin taşınmasında kritik bir işlev görüyor diye hatırlattı bakanlık. Ve Ruslar bunun farkında olarak demiryoluna kasıtlı olarak saldırılar düzenliyor. Bu tür saldırılar Rusya Federasyonu'nun Ukrayna'nın sivil lojistiği ve devletin yaşam destek sistemleri üzerinde baskı kurmaya yönelik sistematik stratejisinin bir parçasıdır. Bu gece Rus askerleri Herson'u bombaladı. 2 kişi yaralandı. Her ikisi de patlama kaynaklı yaralanmalar ve ezilmelerle hastaneye kaldırıldı. Son 24 saatte şehirde 5 kişi yaralandı. Bölgedeki 25'ten fazla yerleşim yeri İHA'lar, hava saldırıları ve topçu atışlarıyla hedef alındı. 6 apartman ve 3 müstakil ev hasar gördü. Ayrıca Rus işgalciler bir cep telefonu kulesini, bir mağazayı, bir otobüsü, özel garajları ve otomobilleri tahrip etti. Rusya Federasyonu Ukrayna'ya İskender-M balistik füzesiyle saldırdı ve ayrıca Kursk, Oryol, Primorsko-Ahtarsk, Millerovo ve geçici olarak işgal edilen Donetsk yönlerinden 171 adet Şahed tipi saldırı İHA'sı fırlattı. Bu bilgi Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Hava Kuvvetleri tarafından bildirildi. Saldırıya Ukrayna Savunma Güçlerinin Hava Kuvvetleri, Hava Savunma Füze Birlikleri, elektronik harp ve insansız hava aracı sistemleriyle mobil ateş grupları karşı koydu. Ön verilere göre hava savunması ve elektronik harp araçlarıyla düşmanın 157 İHA'sı vuruldu veya etkisiz hale getirildi. Rusya, Ukrayna yerleşimlerine yönelik saldırılar için vurucu İHA sayısını önemli ölçüde artırdı. Düşman her gece bombardımanlar için 100'den fazla Şahed, ayrıca toplu olarak Geran ve diğer tipteki dronları kullanıyor. Bunu Ukrayna Hava Kuvvetleri Komutanlığı İletişim Dairesi Başkanı Yuri Ihnat, RBC Ukrayna'ya verdiği röportajda açıkladı. Ayrıca şunu da hatırlattı. Rusya Federasyonu cephe hattına yakın bölgelere Molniya ve Lancet kullanıyor ve Ukrayna'ya yönelik yoğun saldırılarda bu sayı 500 ve daha fazla İHA'ya ulaşıyor. Daha önce Rusya Federasyonu daha çok seyir füzeleriyle saldırıyordu. Bunlar nispeten daha uzun menzile sahip. Burada 2022-2023 yıllarındaki ısıtma sezonundan bahsediliyor. Şimdi ise düşmanın taktiği tamamen değişti diye vurguladı Ignat.
Tüm bunlar birlikte, özellikle de saldırı belirli bir bölgeye, örneğin Dnipro, Odessa veya Kiev'e yönelik noktasal ve yerel olduğunda bu tür saldırıları püskürtme imkanını ciddi şekilde etkiliyor. Böyle saldırıları püskürtmek için elimizde ne varsa kullanmak zorunda kalıyoruz. Uçaksavar füze sistemleri, hava kuvvetleri, elektronik harp, mobil ateş grupları ve bugünlerde çokça konuşulan önleyici dronlar. Bu, düşman dronlarını düşürmenin yenilikçi ve rasyonel bir yoludur. Geçmiş yıllarda karma saldırılarda daha fazla füze kullanılıyordu. Şimdi ise drone sayısı önemli ölçüde arttı ve 2025 yılından itibaren özellikle balistik füzeler daha fazla kullanılmaya başlandı. Yuri Ihnat, Ukrayna Hava Kuvvetleri Komutanlığı İletişim Dairesi Başkanı, RBC Ukrayna'ya verdiği röportajda.
Rusya Federasyonu'nun Ukrayna'nın enerji altyapısına yönelik saldırıları sonucunda Harkov, Sumı, Dnipropetrovsk ve Çerkası bölgelerinde tüketiciler elektriksiz kaldı. Bombardıman sonucu zarar gören enerji tesislerinde onarım çalışmaları devam ediyor. Bunu Ukrayna Enerji Bakan Birinci Yardımcısı Artem Nekrasov bildirdi. Onun sözlerine göre enerji sisteminin istikrarlı çalışmasını sağlamak için tüm mümkün önlemler alınıyor. Kiev şehri ve çevresindeki bölgelerde enerji kapasite yetersizliği devam etmektedir. Mevcut elektrik kesinti çizelgeleri ise henüz uygulanmıyor.
Enerji sistemindeki zor durum nedeniyle bazı bölgelerde acil elektrik kesintileri uygulanmak zorunda kalınıyor. Durum istikrara kavuşur kavuşmaz tüketiciler öngörülen saatlik çizelgelere geri dönecekler. Karşılaşılan tüm büyük zorluklara rağmen Ukrayna'nın dayanıklı ve birleşik enerji sistemi, kıta Avrupa'sının geniş kapsamlı enerji ağıyla paralel olarak kesintisiz bir biçimde çalışmaya devam ediyor.
İtalya, Ukrayna'nın Avrupa Birliği üyeliğini destekliyor. Bu bağlamda ülkenin Dışişleri Bakanı Antonio Tajani, Ukrayna'nın AB'ye hızlandırılmış üyeliği fikrini yorumladı. Ancak onun sözlerine göre Avrupa Birliği'nin Balkanlara karşı da yükümlülükleri var. O ilk olarak onların AB'ye katılması gerektiğini hatırlattı. Aynı zamanda Tajani, İtalya'nın Ukrayna'ya Avrupa Birliği üyeliği yolunda yardımcı olacağını da ekledi.
Ukrayna'nın sivil nüfusuna yönelik saldırılar Putin'in barışa doğru ilerlemek istemediğini gösteriyor. Özellikle 6 kişinin hayatını kaybettiği yolcu trenine yapılan son saldırı da bunu kanıtlıyor. Fransa Dışişleri Bakanı Jean-Noël Barrot böyle düşünüyor.
Bugün Ukrayna'ya sağlanmakta olan mali yardımların %100'ü Avrupa'dan geliyor. İstihbarat ve askeri desteğin büyük bir kısmı da yine Avrupa tarafından sağlanıyor. Ukrayna halkı ve yönetimi Avrupalıların bu sarsılmaz desteğine her zaman güvenebileceğini biliyor. Jean-Noël Barrot, Fransa Dışişleri Bakanı, Liberation gazetesine verdiği röportajda.
Hatırlatmak isterim ki bir gün önce Almanya Şansölyesi Friedrich Merz, Putin ile doğrudan müzakereler için bir gerekçe görmediğini açıkladı. O, Bundestag'ın Ukrayna'daki savaş konusunda Rus diktatörüyle doğrudan diyalog çağrılarını reddetti. Alman hükümetinin başkanı bu aşamada müzakerelerin savaşan taraflar Kiev ve Moskova arasında gerçekleşmesi gerektiğini vurguladı.